Sao Paulo,
Brezilya,
Brezilya, Brezilya,
Sao Paulo'da
Brezilya,
Brezilya, Brezilya,
Brezilya,
Sao Paulo,
Güney Amerika, Brezilya,
Umut Eker, Umut Eker'den,
Umut Eker,
Umut Eker,
Umut Eker,
Umut Eker'le, Umut Eker,
Umut Eker'le
Umut Eker, Umut Eker, Sevgili Umut Eker, merhaba.
Umut Eker.
Merhaba, yeniden güzel Türkiye'mize iyi hafta sonları, sizlere iyi yayınlar. Evet, ancak São Paulo'da henüz kar yağışı yok. E, bilhassa Brezilya'nın güney bölgesinde, Rio Grande do Sul eyaleti bölgesinde kar yağışı görüldü hafta içerisinde. Sıcaklıkların anormal derecede düşmesi tabi buna sebebiyet verdi. Bilhassa Canela ve Gramado şehirlerinde çarşamba gününden itibaren e, etkisini gösteren kar yağışı vardı. Ama bu normal kar yağışı yaklaşık on beş yirmi seneden beri dönemsel gerçekleşen bir yağış olurdu e, bu bölgelerde. Ama sulu kar dediğimiz, Türkiye'de o şekilde adlandırdığımız bir yağış, ancak bu sefer lapa lapa kar yağışı. E, ve Brezilya basında da çıkan haberlerde, yapılan röportajlarda bunun elli yıldan beri görülmeyen bir yağış olduğundan bahsedildi. E, tabii sıcaklıklar anormal derecede düştü. São Paulo'da e, sıcaklıklar e, sıfır derecenin altına düştü. Bu şekilde ölçümler gerçekleşti. Bilhassa Perşembe ve Cuma günleri ne yazık ki e, sokaklarda yaşayan evsizler dediğimiz insanlardan da bilhassa São Paulo merkez bölgesinde Perşembe ve Cuma günü hayatını kaybedenler oldu. Ne yazık ki bu da işin e, öbür boyutu, kötü tarafı diyebiliriz. Ancak e, bilhassa Gramado ve Canela şehirlerinde karın da keyfini Brezilyalılar oldukça güzel çıkartmaya çalıştılar. Evet, evet, e, bu da önemli bir durum. Sonuçta Brezilya'da genel olarak sıcaklıklara baktığımız zaman e, iklimler tabii Türkiye ile tam tersi. E, sizler Türkiye'de Temmuz ayında yazın tam ortasını yaşarken biz de burada kışın ortasını yaşıyoruz. Ancak burada kış genelde beş ile on derece civarında düşüyor sıcaklıklar. <coughs> Şu anda sıcaklıkların eksi sıfırın altına düşmesi, eksi beş, hatta bazı bölgelerde eksi on olarak gözük-, gözükmesi tarım ürünlerine de büyük zarar verdi. Şeker e, kamışı tarlalarında bilhassa ş-, şeker kamışı üretilen bölgelerde ürünlerin yanmasına sebebiyet verdi. Sadece bu da değil tabii, Brezilya'nın biliyorsunuz dünyanın en büyük tarım üreticilerinden birisi. Bilhassa soya e, fasulyesi ürünlerinde ve türevlerinde, bilhassa soya yağı ve benzeri, şeker, şeker kamışı, kahve ürünleri dünyanın en büyük tarım üreticilerinden birisi. Tabii bu da önemli derecede olumsuz olarak etkiledi diyebilirim. Aslında halk çok şaşırdı tabii.
E, bilhassa gece yarısından sonra başlayan kar yağışını e, sıfır birden sonra insanlar e, Canela bölgesinde, o bizim e, arkadaşlarımızın da, bazı arkadaşlarımızın da olduğu bölge, bize videolar da gönderdiler Brezilyalı arkadaşlarımız. İnsanlar, herkes dışarıya çıkmış. E, sabahın erken saatlerine kadar, saat dörde beşe kadar insanlar e, karın keyfini sürdü o bölgelerde. Çünkü hakikaten bu şekilde yolların kapanmasına, yolların beyaza bürünmesine sebebiyet veren e, kar yağışı benim hatırladığım, benim bildiğim yirmi yirmi beş seneden beri kesinlikle böyle bir şey gözükmedi Brezilya'da. Ben teşekkür ederim, iyi yayınlar.
Merhaba değerli izleyenler. Eğer videolarımı beğendiyseniz kanalımıza abone olabilir ve diğer videolarımızı takip edebilirsiniz. İsterseniz yorumlar bölümünde sorularınızı bana iletebilirsiniz. Teşekkürler.